Hepinize merhaba. Batman Arkham Knight'ta sevilen, beğenilen serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ki beğenilmeyecek gibi değil. Bir, içinde Batman var. İki, ben varım. Yeter zaten, başka bir şeye gerek yok. Benim de Windows'um açık kalmış. Ha, neyse zaten siz bu kısımları görmeyeceksiniz. Her neyse. Ya son bölümde şöyle bir sıkıntı var. Ben son bölümde aldığım özelliği falan bayağı sallamışım. Neden? Çok aceleye geldi. Ben oyunu bırakamadım. 50 dakika, 50 dakika çekim yaptım ya. Benim 7'de bir yerde olmam gerekiyordu. Ona falan geç kaldım. O yüzden aceleye geldi. Neyse ben şimdi onları düzeltirim. Hiç sorun değil. Ben son bölümde şeyi bile hatırlayamadım bir an. Arkham Knight bizi sıkıştırmıştı ya. Ben sonra adamlarla dövüşmeye başladım. Aklıma geldi lan dedim, bizim bir Arkham Knight vardı. Edit'te baktım. Grapple Gun. Grapple Gun. Neyse onu atmış kaçmış. Şimdi bizim skill'e bakacağız. Bununla karşılaşmıştık. Helikopterle savaşmıştık. İşçileri kurtarmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Anda tam. What the... Ha tamam, tam bu herifte kalmış.
Hey, you're gonna let me out, right?
Neyse ben şurayı halledip geliyorum hemen. Bu önceden aldı. Ben çok zamansız bir yerde çıktığım için.
You're here.
Oo! Geçen sefer bunu yapamamıştım. Aa! Çok sevdim. Neyse zaten hani bu kısmı... Oha! Aa, çok güzel. Oha, nasıl zevk aldım. Neyse şununla da hemen konuşalım.
So you're gonna let me go now, right?
Bu kısımları birazcık görmüş oldunuz artık. Neyse. Neyse benim hatırıma artık buna katlanırsınız.
It's okay. You're safe. You're too late.
Şuraları geçelim.
We're both already dead.
Hemen.
You know about the bombing.
Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Tam burada kalmıştık. Fakat ne yapacağımızı biliyorum. Batmobile'le kalkıp Change camera, power slide, hold, shift, eject, space, space.
Hold tight. I'll get you to Commissioner Gordon.
Şimdi bu herifi buradan çıkarmamız gerekiyor. Tabi buralar ince yerler olduğu için. Ben patlatmadan, ha patlatmadan kendisi kırarmış zaten.
Oracle. Scarecrow is preparing a bomb in the central mixing chamber.
Okey, bana buradan çıkış da yapmışlar.
I need a way in, and I need it now.
Mükemmel.
I'm working on it, but I'm gonna need a couple minutes.
Power shift. Oy, birazcık FPS düştü.
Find it, Barbara.
Şuradan bir de kendimi atlatayım.
Patience is a virtue.
Buyur Gordon.
You heard that, right?
Buyur Gordon. Kardeşim al. Her seferinde de jantları gösterecek yeni jant taktırmış.
These two were lucky.
Neydi o, millet taktırıyordu ya altını jant.
Scarecrow's forces have murdered the other workers.
Adı şu an aklıma gelmiyor.
Bastards. Take them back to GCPD, but be careful, Jim. There's militia all over Gotham.
Stop Scarecrow from blowing up Ace Chemicals.
What are you going to do? I'm going to show Crane what happened
Nereye gideceğiz? Ben bari şu şeyime bakmak istiyorum. Özelliğime bakmak istiyorum. Wayne Tech'e girelim. Ben ne almışım orada? Bunlar değildi. Batsuit'ten. Aha da bunu almıştık. Neymiş? Grapple to near an enemy transition directly into... Aha! Huu! Adamı alıyoruz. Ledge'den Grapple Gun'la giderken adamı alıyoruz. Kenarda olan adamı ve sonrasında Fear Takedown açılıyor. 3 kişi 2 kişi daha alamıyor. Mükemmelmiş. Çok güzel. Aşırı o kadar güzel sallamışım ki anlatamam.
when he messes with my city.
Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Harita. Stop. O zaman biz geri döneceğiz. Havamı da yaptım. Böyle bir de yan düşerim. Çok güzel. Geri geldim.
Oracle, I need that route to Scarecrow. We're running out of time.
Scarecrow'un yolunu ver bana.
You're not gonna like this.
Zamanımızı kaybediyoruz dedi.
There's only one entrance, and it's been sealed from the inside.
What about the service tunnel?
Tek gidiş yolu burasıymış. İçeriden kapatılmış.
It runs behind the main wall of the facility. I've sent you the location. What are you going to do?
Improvise.
Improvise. Hadi bakalım burayı patlatacağız şimdi. Piçu. Aha. Uy, girişim şekil. Allah. S Chemicals'a girdik. Hadi bakalım nereden gideceğiz? Ben buradan gidelim diyorum. Şimdi kulluğu bırakıp artık yürümek yerine. Hatta böyle gidelim de birazcık kaslarım açılsın. Wow. Ben Batmobile'i buraya sokabilir miyim?
I'll never get past those tanks without the car.
Araba olmadan bu tanklardan geçemem dedi. Tamam, ben de biliyorum onu. Peki ne yapmam gerekiyor? Şurada bir şey görüyorum ama o benimle alakası olduğunu sanmadım. Sanmıyorum. Kapatalım bir dedektif modu. Herhangi bir şey görebiliyor muyuz? Acaba benim crane'i... Bu benim ciğerle de patlamaz. Şşt! Araba! Sen buraya çıkaman. Deneyelim bakalım. Tutunacak dalı yok ki. Buradan arabayı belki dedim hani... Sen ne yapıyorsun orada be? Şuraları da kıralım. Burada da kırılacak hiçbir şey yok. Bet yalnız bakta kaldı ha. Adam valla tararım. Taramıyor bak. Hayırlı evlat. Crane'i getirebilir miyim ki ben bu tarafa? Bakalım dönüyor mu? Dönmüyor da. Crane'den olacağını sanmıyorum. Şuradaki bizim var ya zıplamamız için. Belki başka bir... Araba acaba X'len... Yok. Dedektif moda geçmedi. Ben çıkayım şu şeyden. Moddan. Dem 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 dem. Çık buradan. Çık buradan kedi. Şu crane'i... Crane dediğim de winch ha. Crane crane deyip duruyorum. Dur bakalım. Winch'i deneyelim. Belki döndürürüm.
Is the strike team ready?
Strike team mi?
The asset is a crucial element of my plan.
Ha, dönüyormuş. Tamam tamam.
Do not disappoint me.
Bununla yapacağız. Çok basit.
I never disappoint.
Kafam karıştı biraz ama.
What do you think they're planning?
First, we need to focus on stopping Scarecrow. Then I'll deal with the Knight.
Hah, Q ve E ile. Birazcık daha kayalım şöyle.
İnce ayar, ince ayar. Kolay değil. Usta olmak kolay değil. Tamam yeter bu ya. Gel bakalım sen Batmobile'im benim. Remote'a geçelim. Belki yine zıplarken, uçarken yine içine girerim belki. Girdi mi? Girmedi. Hadi Bat'e geri dönelim. Ha gelmişim. Bak bak, gir çıkı da artistlikle yapıyor. Selam gençler. Siz üçlü atanlarsınız. Ama yemezler. Ayrıyeten çok yavaşsınız. Niye acaba patlayana kadar tek bir tanesini ateş etmiyorum? Güle güle.
Batman, I think I found a weakness in those drone tanks. I'll investigate and report back soon.
Bu tanklarla alakalı zayıf noktasını bulmuş kızımız Oracle. Bu arada Fear Takedown'um açıldı. Şuradan çıkalım bakalım. Aha.
The soldiers are covered by that sentry gun. I'll have to take them out quickly to avoid detection.
Şimdi bu ikisini hızlıca almam lazım yoksa arabaya yaklaşırım. Arabaya yakalanırım.
He is just one man. Let him come at us in
Siz benim geldiğimi nereden gördünüz peki?
hundreds of tanks. He is one man. We are thousands. He is good. We are better.
Aha, aha.
You really did go to the
Neler yaptım neler. Şimdi tekrar bir tur daha dönüşünü bekleyeceğim. Neredeyim ben? Ha ben alttayım. Dal. Gir. Gir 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 gir. Okey. Çok güzel. Şimdi nereden gitmem gerekiyor? Aha. Fuse box contains a breaker board gate can be manipulated to redistribute power. Çık. Çık Batman. Koş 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 koş. Kulluğun zararı. Secure area to continue. Arkadan da alsam ben sana. Yok. Ha böyle kırıyor. Olur tamam o da olur. E ben bununla herifleri alsaydım da olurdu. Müzik alevlendi. Aha bir şeyler oluyor. Incoming transmission.
Batman, we made it back to the precinct, God knows how.
Gordon.
There are tanks everywhere.
Her yerde tanklar varmış.
The bastards must have been planning this for weeks.
Bunu haftalardır planlıyor olması gerek dedi.
Dig in and do what you can, Jim. I'll deal with them as soon as I've stopped the explosion.
We're all counting on you, Batman.
Patlatmayı durduğum gibi onlarla ilgileneceğim. Hepimiz sana güveniyoruz Batman.
We'll get through this, I know we will.
Bunu başaracağız. Biliyorum başaracağız. Sağ ol. Gaz için teşekkür. Gordon. Hemen şimdi şuradan kapıyı açalım. Kırmızı ve sarı. Yok. Sarı ve maviyi seçti. Aha da kapı açıldı. Ha. E sen buradaymışsın ya. Ah benim oğluma.
Herkes kaçsın diyor Scarecrow. Yo, Arkham Knight diyormuş onu. Ama bana her seferinde karşıma kapı çıkarma böyle ya.
Listen up. I just got word that phase one is complete.
Oo. Oh. Ben bunlara karşı ne yapabilirim?
Right now, our client is preparing to engulf the city in a cloud of fear gas. Do not forget your training. Gas masks, useless. Respirators, useless.
İn in in. Çaktırmadan in.
Only two things can keep you safe, men. Getting underground or as high as you can above Exposure to toxin causes severe psychosis, and in extreme cases, self-harm.
Çabuk çabuk. Batmobile'i sokacağız içeri, sonra hepsini alacağız. Siz orada yanda konuşa durun. Tabii ben geceyim, ben karanlığım, siyah giyiniyorum diye hiçbir şey göremiyorsunuz değil mi?
You've all got...
Batman here. Kaçın lan. Nereye kaçıyorsunuz siz? Aha, hepinizi aldım. Milyonları aldım. Şuradan geçelim bakalım. Bak bak. Aha. Aha. Scarecrow.
Gentlemen, tonight,
Şuradaki. Oha bak bana tuzak kurmuş.
the night it becomes a wasteland of nightmares, a forsaken symbol of Batman's failure, a monument to fear.
Kapıyı açsaymışım neler yapacakmış bana. Şunu çıkar, başka adam var mı? Var var var, geliyorlar. Saklan.
But more than that, we're about to turn Gotham into the epicenter of a blast that will transform the entire eastern coast of America into my domain.
Kaç kişi var? Bir. Oo, milyonlar var. Şimdi bunları tek tek almamız lazım. Şurada bir sentry gun daha var.
I need to stop the chemicals being loaded into the mixing chamber.
Tamam, nereye? Duvara kafa atıyor Batman.
Once I clear the room, I can focus on stopping the explosion.
Floored enemies can be finished off with the train. Biliyorum biliyorum. Şunu alak mı Batman? Tamam, bu da gitti. Kimler kaldı? Kaçın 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 kaçın. Yakaladılar. Saklanalım. Dedektif modu kapat.
Blast radius is at 23 miles and rising.
Şurada bir kişi var. Buna gidebilir miyiz?
Nothing we can do here. Spread out and find him.
Bu da gitti. Şurada bir tane daha vardı. Onu da batarakla alacağım.
Just did another two.
Koş. Bu da nanay. Kaç yukarı. Ne olur ne olmaz şimdi yakalanırız makalanırız. Kaç kişiler kaldı?
Need I remind you that we are on a tight schedule here? Gotham is going to pay for what its savior did to me.
Şunu alabilir miyiz Bad Boy? Şunun üstüne kanat çıkarsa hemen alma... Aha, alamam.
Anyone see him? It doesn't matter. Get those chemicals loaded and there's nothing he can
Aşağı düşelim şuradan. Drop atak. Yemez.
More reactant loaded.
Şurada iki kişi var. Acaba şunları Fear Takedown'la alabilir miyim?
Emergency. Blast radius is at 31 miles and rising.
Tamam, bunu aldık Fear Takedown'la. Çok güzel. Kaç. Kaç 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 kaç. Yukarı kaç. Şurada iki kişi kaldı, bu kadar.
He's running the occupation. Just keep moving.
Şuradan yukarı çıkak. Allah'ım. Çok heyecanlı. Wow. Burada daha milyonlar varmış ya. Şunu alalım. Sonrasında da hemen gir içeri. Çok güzel. Çok güzel benim bad boy'uma.
You each have been given a task.
Nereden gidebilirim?
Complete that task and pray that you will not experience my fear toxin firsthand.
Grapple shoot. O ne demek? Aha, yukarı. Huu! Ne güzel şeyler yaptım ben.
The people of Gotham can run all they like, but they will not avoid their fate.
Şurada kaldı bir tane. Hemen onu da alalım. Son adamımız nerede? Al sana batarang. Hop. Son anda neler yapıyorsun? Yine sırtını kütledi. Tamam, hallettik. Herkesi hallettik sanırım. Hem de hiç kayıp vermeden. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Hallettik değil mi alanı?
It appears that the flow of chemicals has stopped, which can only mean that you are here, Batman.
Şimdi nereye gitmemiz gerekiyor peki? Bir tane kapı görmüştüm.
I've been looking forward to seeing you again.
Güzelce bir kapı. Şurada bir yerdeydi ama neredeydi o kapı ya? Alanı o kadar karışık yapmışlar ki. Hah, burası. Buldum. Scarecrow'la karşılaşacak mıyız sizce? Karşılaşsak da... Aa, Scarecrow.
Do you really think you've won?
Gerçekten kazandığını mı sandın? Başımıza ne işler açtık acaba?
Fear makes you predictable.
Korkun seni tahmin edilebilir yapıyor. Yandan da vermiş şeyi.
I am in complete control.
Neyse. Ben tamamen kontrol bende. O alttan veriyor bana gazı. Sen Scarecrow değilsin ayrıca.
How do I shut it down?
Nasıl durduracağım?
Let me go, or she dies.
Beni gitmeme izin ver yoksa ölür. Kim? Arabam mı?
What are you talking about?
Oracle.
Barbara Gordon.
Oracle'ı yakalamış.
Have you found him?
Get out of there! Now!
Relax. No one knows I'm here.
Kimse burada olduğumu bilmiyor dedi. Bağlantı koptu. Hadi bakalım. Zaten elinde koz olmasa. Aha, beni odaya da kilitledi. Of, gelsin hayaller gelsin.
Nothing hurts like losing one of the family.
Kabuslar.
Knowing that there is no one to blame but yourself.
Aileden birini kaybetmek gibisi kimseye koymaz diyor. Ve kendinden başka suçlayacak kimseyi bulamazsın diyor. Of. Ben biliyordum ama baştan belli. Oracle alacak.
Alfred.
I heard what that maniac said to you, sir.
Gazlar nereye gitti?
I've been trying to contact Miss Gordon, unfortunately with no success.
Keep trying.
Oracle'la konuşmaya çalışmış ama hiç şey yok. Başarı yok. Anladınız siz beni. Kullan şunu.
Preparing neutralizing agent.
What are you doing?
Şey yapıyoruz şu an.
It's too late. You can't stop it.
Gaz patlarsa ona karşı bir şey üretiyor sanırım.
I know. I'm not trying to stop it, but I can reduce the blast radius.
Patlama alanını daraltmaya çalışıyor.
And what will happen to you?
Sana ne olacak?
That doesn't matter. Find her, Alfred.
Fark etmez. Onu bul. Oracle. Bütün derdimiz şu an Oracle.
Neutralizing agent deployed.
What is this?
These canisters are highly volatile. I'm going to have to move slowly. Be very careful.
Sir, I urge you to reconsider. Evacuate now. If you're caught in that blast, you will die.
Çıkar.
There's no other way, Alfred.
Mouse'u sağ sol yap diyor.
There's always a way, sir.
Patladı.
Please.
Suratıma patladı. Vallahi her yerim kimyasal, yandım öldüm bittim şu an. Hadi baştan.
This is the end.
Hadi bakalım şimdi çıkarabileceğim mi yerinden.
These canisters are highly volatile.
Bunu deneyeceğim bu sefer.
I'm going to have to move slowly. Be very careful.
Sir, I urge you to reconsider. Evacuate now. If you're caught in that blast, you will die.
Aha. Aha. Çok da güzel çıkardım ha.
There's no other way, Alfred.
There's always a way, sir. Please.
Çok da güzel çıkardım. Az önce sabırsızlık yapmışım. Tamam. Şimdi bunu ne yapacağız? Bad boy. Aha, şunlara yerleştireceğiz. Yavaş yürü diyor bana. Yoksa patlarım diyor. Tamam tamam tamam, hadi hadi. Hadi Allah'ın kezban antidotu seni.
I need to be more careful.
Daha dikkatli olmalıyım.
Slow and steady.
Slow and steady.
Not too fast.
Yavaş, hızlı değil. Space. Hadi onu ben yerleştirmeyeyim artık. Koy gitsin oradan ya. Yavaşça koyayım. Tamam artık şey yaptım ben. Öğrendim. Zaten lisede benim kimyam çok iyiydi. Yo. Dur dur patlayacak, dur dur dur. Bruce dur Bruce. Bruce. Kapansın şu yeşiller bir bitsin yoksa şimdi ittirebilirim. Ne nasıl patladı? Ya ama saçmalık bu ya.
Patlıyor da. Yavaş yavaş. Evet. Yürü. Bastır. Çok güzel. Ha, ha. Şimdi bir tane daha mı takacağım? Gerek yok değil mi bir tanesine daha ya?
Neutralizing agent deployed. Blast radius reduced by 25%.
%25.
Where is she, Alfred?
I have no idea.
It's my fault they took her.
%25 alanı daha daralmış. Şimdi bir tane daha.
She was aware of the risks, Master Bruce. She'll be as angry as you are that she's allowed this to happen. Sir, listen to me. Don't you see?
Ben çözdüm işi. Vallahi artık
This is what he wants. Without you, Gotham will be at his mercy. You cannot let him win.
kimyasallarla çalışabilirim. Hazır hissediyorum kendimi. Vallahi kimya öğretmenim beni görse gurur duyardı şu an. Ah ah. <laughs> Bu yavaştan da etki etmeye başladı ha. Alet. Gaz gaz alet diyorum. Bir de kendimi şu an şeyde gibi hissettim. Torpido yerleştiriyormuş gibi. Bak bak suratı çekiyor böyle. Deniz altında torpido yerleştiriyormuş gibi hissettim kendimi. Yavaşça. Yavaşça Bruce. Yavaşça. Hadi babanı düşün. Senin için ölen anne ve babanı düşün. Ah, tamam. %50 azalttım patlama alanını. Daha gerek var mı? Yok yok yok. Hadi yok.
Neutralizing agent deployed. Blast radius reduced by 50%.
Var var, daha iki tane daha var.
I'm monitoring that facility. You're out of time. I'm begging you, leave now.
It's what you taught me. Do the right thing. That's all that matters.
Master Bruce, I implore you, you must get out of there.
Ne kadar prolaştım gördünüz değil mi?
If this is about Miss Gordon, you cannot blame yourself for what's happened. Save yourself before it's too late.
Alfred de konuşuyor, kendini kurtar be adam diyor.
Goodbye, Alfred.
Ben siz ne yaparım? Maaşımı kim öder benim? Ben bir de bu saatten sonra milletin el alemin çocuğunun şımarıklığını çekemem. Geri dön de sigortamı öde diyor. Arkadaki heroik müziği duyuyorsunuz değil mi? Patlayıp ölürsem artık ne yapalım? Kaderimiz buymuş. Patlayıp ölürsem üzülmem. Robin'le oynarım devamlı. Robin'le getiririm oyunun. Yavaşça yavaşça git, yavaşça git. Yavaşça. Yavaşça. Çok güzel. Aferin benim bad boy'uma. Arkadan duygusal müzik geliyor. Bak ben patlayacağım, ben söyleyeyim. Ben Gotham'ı bu kadar sevmiyorum.
Neutralizing agent deployed.
Üzgünüm Batman.
Blast radius increased by 1000%.
Vallahi bak yapmam görevi çıkarım ha.
1000%. 1000%. 1000%.
Çıkar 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 çıkar. Artık el alıştı ya Batman, hadi. Laga luga yapma da. Ut!
It's me?
Ne yaptın Joker? Ay ödüm patladı. <laughs> Hayal gördük büyük ihtimal gazların etkisiyle de. Son ihtimal sonuncuyu yerleştirip bayıldım ben. Bu kim? Alfred mi geldi? Gordon geldi. Gordon'la mı oynayacağım? Şaka yapıyorsun. Ciddi misin? Aa, vallahi Gordon oynayacağım. Ay yaşasın. Koşmuyor da. Bak hiç bozar mı kendini? Wayne Generation Regeneration Projects. Neyse ya, ben burada keseyim bugünü. Gordon'la oynayış bir sonraki bölüme kalsın. Heyecan olsun, doruk olsun. Ne yapalım? Ne böyle olsun bu seferlik. Neyse, umarım eğlenmiş, beğenmişsiniz. Çok. Joker son anda çok güzel korkuttu bizi. Huu, ne güzeldi. Bu bölüm çok fazla aksiyon yaşamadık ama zaten nereye gideceğimiz belliydi. Zehri durdurmak için Ace Chemical'a girdik. Orada da işte son anda bir sürpriz çıktı karşımıza. Of, ama fena çıktı ya. Abo. Her neyse, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Facebook sayfamı Twitter'dan takip edin. Ben de bugün bu kadar. Daha sonra videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın.